Çok kilo vermiş ki gerçekten şaşırtıcı. Hatta öyle ki hamile kalmadan önceki hallerinden bile daha zayıf, daha ince Ebru Gündeş.
Normalde ben hamilelikte 9 kilo aldım. 5-5,5 kilosunu doğumda verdim. Geriye bana 3-3,5 kilo kalmıştı. Onları verip üzerine de 2-3 kilo daha verdim.
Ebru Gündeş iğne ipliğe döndü. Nasıl başardı bu kadar kilo vermeyi? Özel bir diyet mi uyguladı acaba?
Sadece canım çok öyle yemekle aram iyi değil. Kızımla ilgilenmekten bu hale geldik.
Daha da kilo verdirecek gibi duruyor tatlı yaramaz Ebru Gündeş'e.
Vallahi 2 kilo daha verdirse fena olmaz. <laughs> Şu anda olmuşum 54. Hani 52 olsam fena olmaz.
Hazır konu Ebru Gündeş'in dünyalar tatlısı kızı Alara'dan açılmışken öyle de devam edelim. Annelik heyecanını soralım hemen. Alara'yı ilk kez kucağına aldığında neler hissetti Ebru Gündeş?
Verilen narkozun etkisiyle bir şey hatırlamıyordum o ilk kucağıma aldığım anda. Ama şunu söyleyebilirim ki evde ağladığı zaman deliye